Küçükbaş hayvanımız yaklaşık 5,5-6'dan başlıyor. 4'e kadar iniyor. Zannetmiyorum fazla. İnmez. 50-100 lira falan oynar arasında. Satamadığımız hayvanlarda tabii biraz düşüş var yani. Allah'a şükür. İyiydi yani. Güzel.
Kaç tane hayvan
100 tane hayvan sattık.
360 mal sattık. Yalan yanlış konuşma. Evet. Ben Konya Beyşehir, Hasan Kaleli. 360 mal getirdik. Elhamdülillah sattık. Şükür. İyi geçti bayram. Çok az kaldı. Haline göre tabii ki Arfa gün bayram günü düşer. O da nasıl düşer? Mal küçüldüğü için düşer. Neyse hiç düşüş olmadı. Ondan sonra ufalır, küçülür mal, fiyat da düşer. Mecbur düşecek. Tabii tabii hemen şimdi arabayı ayarladık gideceğiz Allah izin verirse.
Sattık gidiyoruz artık, zaman vakit geldi.
Allah merkezin emeğini yağlı etsin.
Arabamızı ayarladık gideceğiz.
Tamam.
Say arkadaş paranı.
1300 değil mi?
Hangi kabak?
Sıkıntı burada beraberken olur. Böyle halledilmeyen bir şey yok. Hadi hayrını gör. Hayrını gör.
Hayırlı kurbanlar olsun.
Hayırlı görün.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı kurbanlar olsun.
Abim hayırlı olsun, kurban olsun.
Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Hani getir hayvanı da. Özellikle fiyatlarda düşme olduğu için özellikle bugünü bekledik. Makul fiyatlar güzel, makul. 2600 aldım. Fiyatlar güzel, makul. Daha önceden gelseydim 3,5'tu. 3-3,5 arasıydı. Fakat hayvanına göre yine fiyatlar değişiyor da fakat şu an aldığımız hayvan durumuna göre makul. Bırak beni yalnız.
Seni yalnız bırakmadım ben. Bak pazarlık yaptırdım.
Bıraktım, bıraktım. Hadi hayırlı bayramlarınız olsun.
Kaçırmadan aldık.
Ya şükür kazancımızda herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi burada bir sürü çadırlar vardı. Hiçbir tanesinde neredeyse hayvan kalmamış.
Hemen hemen hepsi bitirmiş yani. Alanda satan da memnundu bu bayramda. Bizim açımızdan tatil, <laughs> ziyaret yok. Biz ekonominin peşinde, para biraz bayramda, daha doğrusu rızkın peşindeyiz.
Ekmek peşindesiniz.
Evet, ekmek peşindeyiz. Öyle işte, küçükbaş 150-250, büyükbaş da 1000 lira ile 2000 lira. Yani bu hisseleme filan araya girerse, evet, parçalama, hisseleme filan sisteme göre yani.
Parçalamaya göre.
Tamam mı ne?
Gel Ömer git.
Karagümrük, Diyarbakır.
Haber mi yapıyorsunuz abi? Abi şey 50 yıllık hayvancı.
Abi koyunu sırtlamış. Kamerayı görünce iyice yüzü gülüyor bak. Ah lan abi ah. Açım benim be. Öteki türlü almaz. Kamerayı görünce havaya kaldıracak. Naim Süleyman gibi.